Merhaba dostlar. Bugün sizlerle 2 haftalık bir aranın ardından GTA San Andreas Definitive Edition'ın tam 20. bölümüyle karşınızdayım. 2 haftalık ara olmasının sebebi şu, biliyorsunuz geçtiğimiz hafta Kurban Bayramı'ydı ve bayram nedeniyle bir hafta ara vermiştik. Ve son bölümün üzerinde arkadaşlar 2 hafta geçti ve yeni bölümüyle karşınızda olacağım arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın birazcık geciktiğim için seriyi. Daha fazla GTA San Andreas Definitive Edition gelmesi gücü GTA San Andreas izleyin arkadaşlar. Biliyor hatırlarsanız Freddy'yi öldürmeye çalışıyordu birkaç bölüm ve şimdi bakalım CJ'nin bir sonraki görevi neler olacak hep birlikte göreceğiz. Freddy'yi bu arada öldürmüştük arkadaşlar. Gerçekten güzel bir bölümde geçen bölüm. Yani 70'in üzerinde falan bir izlenme aldı. Gene de iyi bir izlenme diyebilirim arkadaşlar. Yani ortalama diyebilirim. Şimdi 2 hafta bir aranın ardından yeni bölümüyle geri döndüm. Güzel bir like patlaması bekliyorum bu bölüm için arkadaşlar. Şimdi en son arkadaşlar burada kalmışız. Şimdi oraya gidelim bakalım. Aa, evet en son burada kaldık. Ya canımız niye bu kadar az ya? Yok, birini öldürmek istemiyorum ben. Saat... Ha, bir dakika. Saat 10 ve 6 arasında girip gelebilirsin diyor. Acaba şimdi ne yapsak ya? Bir tane arabaya binelim bence. Konum bir de buraya vermiş ya. Konumda ne var? Abi sen bana ne çarpıyorsun ya? Allah, herkes bana çarpıyor ya. Comeback diyor. 6 ve 10 arasında diyor. Abicim bir dakika, bir saniye. Sen beni dövüşmek mi istiyorsun he? Abi bir dakika, bize ne varmış ha? Şu var. Sen beni mi öldüreceksin lan? Neredesin? Kaçıyor bak bir de kaçıyor. Ben sana silahla dalayım da öyle halledersin kendi işini. Lan ya öldük ya.
Tam da öldük vallahi ya. Evet, şimdi ben araba nereden bulacağım? Yok, taksi arabasına binmek yok. Şimdi bakalım ben nereye kadar gidebileceğim. Burası ha, burası çıkmaz sokak, buradan çıkayım ya. Dur şimdi map'e bakalım. Map. Map'te neler varmış ya, bir bakalım da. OMG falan diyordu. BSS. Şu BSS'de bir şey var mı acaba? Bir bakalım da. Ben şimdiden işaretledim orayı. Ya polis şeyini almayalım ya. Kaç kere polisler takılmaca yaptık. Ya bu bölüm artık yani bu bölüm görev yapmak istiyorum arkadaşlar. Gazhane Oyun serimizde de olduğu gibi. Şu arabayı almak istiyorum ben abi.
I'll make old fool happy.
Büyük arabayı aldım şu anda. Büyük arabayı ben kullanıyorum. Bir dakika. Yalnız büyük arabayla kullanmak da iyiymiş ha. Konvoy arabasıyla. Eyvah. İşte BSS diye bir şey varmış. Bakalım neymiş o. Bakalım. Neymiş abi bu? Ha tamam. Running Dog. Köpekler koş.
Asshole.
Yo, Carl, see you around.
Fuck they doing over here anyway? Punk ass police.
Those nosy motherfuckers won't leave me alone. Think I'm Mr. Big or something. But I don't tell them shit. For me, it's all about my homeboy Carl.
Yeah, whatever you say.
The game is real important, CJ. You know that. You down to represent, baby?
Yeah.
Look, my cousin is coming in town from Mexico. I got to go scoop her up.
All right then.
Şimdi abi şu arabayı alacağız ve Big Smoke arabasına gideceğiz herhalde.
Tamam, görevi anladım ben ya.
What you want me to roll with you for anyway?
No reason. I just wanted to get in the carpool lane.
Oh, yeah.
Yeah, man, just cool out, homie. Just chill.
Your cousin coming here from Mexico.
Yeah, me and her go way back. Way back.
Ah, Smoke, you full of shit.
Don't be prejudiced again in my presence, Carl. Everybody is my cousin.
Geldik abi. Şimdi bakalım ne oluyor.
Okay. My cousin Mary's in there. Sweet, sticky, bud fresh off the plantation. Here, pull up here. Let me do the talking. We gotta stick with him.
Stick with diyor. Kim kaçıyor öyle? Ay, onu yakalayacağız. Şu abi yakalamamız lazım. Nerede o? Lan bir dakika dur. Kaçıyor bir de ya. Kaçıyor kaçıyor. Onu yakalamamız lazım. Şş, neye kaçıyorsun? Ha? Ay, yanlış yaptık, dur. İn şimdi. Ha, şu tarafa. Hadi. Tırman tırman şuraya. Ha. Abi biz arabayla nasıl gideceğiz şimdi? Şu arabayı almak istiyorum ben.
Bad, but it could be worse.
Hadi binsene şuna. Ya.
Come on, get out the car.
Ya görevi bir daha oynayacağız. Görevi bir daha oynayacağız ya. Ay var ne sıkıyorsunuz ya? Oğlum öleceğim he. Şimdi bir dakika dur. Seni gördüm dostum. Şu arabaya kaçacak. Bu araba. Heh. Onu gördüm tamam. Sen bana ne sıkıyorsun ya? Silahım da yok. Bana sıkmaya çalışıyor. Lan! Şu arabayı almak istiyorum ben. Abi inşallah kaçma. Ya gene görevi başaramadık ya. Bir daha oynayacağım. Bir daha oynayacağım arkadaşlar. Bir daha oynayacağım bu görevi.
Ya ulan niye takıldın ya? Ha, arkadaşlar oyun takıldı. Yok oradan değil. Yok şuradan git çık. Şuradan kaçacağım ya. Şuradan kaçacağım.
Get out of the way.
Hı, aynen. Şöyle ha tamam. Gördüm seni dostum.
Hey, you got a problem?
Şu arabayı alacak herhalde.
Hey, you mess.
Üzgünüm, o arabayı ben almak zorundayım. Çünkü adamımız kaçıyor.
Now they'll be sorry they laughed at me.
Bak abi, adam neye kaçıyor ya? Ha, şu tarafa kaçıyor, dur. Geçen bölüm Freddy'i öldürdüğümüz yoldan kaçıyor. Abi ne yapıyor bu ya? Onu yolda bir sıkıştıracağız.
Horns are being honked and praised, you know.
Şimdi bir dakika dur. Ha. Bir dakika. Bir dakika.
You hit me, punk.
Abi araba patladı. Ya gözünü seveyim ya. Araba patladı vallahi ya. Neyse arkadaşlar, bir sonraki bölüm bu görev oynayacağız ama. Şimdi biraz servis takmacı yapalım. Bir sonraki bölüm o görevden devam edeceğiz.
I'm jacking your song.
Şu arabayı bir alalım. Gidelim.
You better cap me right now.
Ha.
When this car stops, I with a hood, he ignore me.
Araba var mı? Yine patladık ya.
You dead, motherfucker. It's your funeral, asshole. You trying to get laid out? Come on, fool. Run away.
Los Santos is like a silver.
That's all you got? It's the best you got?
Later, S. So I stole on
Right little Holmes.
Kaçalım buradan.
Now,
Şimdi biraz polislere takılacağız o zaman.
ah, for fuck's sake. Come on, dude.
Özlemişim valla polisler takmacayı ya. O suyun altında.
You dickhead!
O.
Get out the road! You complete fucking moron!
Şu an beni kimse bulamaz. Oğlum bana ne boyuyorsunuz ya?
Şöyle FPS modundayken daha iyi oluyor.
I ain't laughing, asshole.
Şöyle biraz deep yapalım ya.
Swoop out!
Hayır.
You don't want me to stop running.
Neyse arkadaşlar, daha fazla GTA San Andreas için gelmişse GTA San Andreas Sas arkadaşlar bir sonraki bölümde arkadaşlar şu kaçan adamı takip etmeye çalışacağız. Bakın bölümde pardon. Bir sonraki bölümde arkadaşlar kaçak ya dostum konuşamadım. Kaçan adamı durdurmaya çalışacağız. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki GTA San Andreas için yeni bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.
PlayStation.